Tekrar iyi akşamlar sevgili izleyiciler. Derin ekonomiye devam ediyoruz. Yemen'de kalmıştık.
Evet.
Yemen'i biraz konuşalım. Çünkü hem ekonomik hem psikolojik etkileri var Yemen olayının. Bir değerlendirme yapmamız lazım. Daha sonra da size hocam bugün büyüme rakamları da açıklandı.
Aslında
Onu soracağım.
tamam hocam.
Nasıl buldunuz? 2015'e yansımaları nasıl olur? Onunla ilgili fikrinizi alacağım. Yemen tabii iki açıdan önemli. Bir tanesi petrol fiyatları ile ilgili olarak. Onu siz düşünün hocam. Petrol fiyatları niye artmadı Yemen olayına rağmen? Değil mi? Çok artması bekleniyordu. Çünkü Yemen'de Türkiye gibi kendisi petrol üretmediği halde petrol boru hatlarının geçişinde bulunuyor ve Körfez'in en ucunda çok önemli. Yani deniz taşımacılığında da çok önemli bir yerde. Zaten Yemen'le ilgili kavganın çıkması da bu stratejik konumuna bağlanıyor. İran ve Suudiler arasında. İkincisi de ben demin ilk bölümün bitişinde açıklamaya çalıştım. Mezhep savaşlarının geldiği nokta açısından çok önemli. Zeydiler diyordum. Daha mutedil Şia, yani Sünniliğe yakın bir Şia grubu olarak bilinir. Yemen'de de %30'u oluşturdukları ve Husilerin de bunların içinde daha küçük bir kesim olduğu öğreniyoruz. Ama küçük bir kesim İran'ın desteğiyle darbe girişiminde bulunuyor. Buna karşı da İran'ın asıl kanlı bıçaklı düşmanı pozisyonunda olan ve mezhep savaşlarını kendi adına sürdürmeye çalışan Suudi Arabistan'la kafa kafaya geliyorlar ve Suudi Arabistan'da bölgede başka bir koalisyon kurarak bu duruma müdahil oluyor.
Hocam Yemen'in bizim için ayrı bir önemi de var biliyorsunuz. Bir Yemen türküsü var.
Çok.
Ben siz konuşurken hemen onun sözlerini de şöyle bir çıkarayım dedim.
Çıkarttın mı?
Bakın evet çıkardım.
Bir şey söyleyeceğim orada. Oku. Burası
Havada bulut yok, bu ne dumandır. Mahallede ölü yok, bu ne figandır. Şu Yemen elleri ne yamandır. Ah o Yemen'dir, gülü çimendir. Giden gelmiyor, acep nedendir. Burası huştur, yolu yokuştur.
Huş'tur. Huş neresi biliyor musun hocam?
Giden gelmiyor, ne acep ne iştir diyor.
İşte bu Husilerin yeri.
Yemen'in ayrı bir önemi var.
Yemen türküsü. Bunu da belirtmiş olalım. Husiler Huş.
Yani huş, bizim türkümüzdeki huş oradan geliyor. Husilerin yaşadığı yerden. Demek ki orada bir yokuş var. Yani Yemen tabii ki bizim tarihimiz açısından da her hatırladığımızda bu türkünün aklımıza geldiği ve içimizin parçalandığı,
Ve Yemen için bir zamanlar neler yaptığımızın önemli bir...
niye yaptığımız da anlaşılmış oluyor Yemen'in stratejik öneminden bahsedince hocam.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki öyle. Hocam iki tweetimiz var. Günay Hanım diyor ki programınız izleyicisine saygılı, tweetlerimizi okuyup cevap veriyorsunuz. İletişim tekniği formatınız mükemmel. Teşekkürler Derin Ekonomi diyor.
Estağfurullah.
Mesar Hak da diyor ki Kılıçdaroğlu söz verir, sorun olmaz ki diyor. Çünkü bahane hazır, iktidar olamadık gider, işin içinden çıkar. İyi yayınlar diye sevgili izleyicimiz <laughs> belirtmiş. Çok da doğru belirtmiş. Onu da ifade edelim. Evet, Yemen ekonomik boyutuna buyurun hocam.
Ona gelmeden ben o şeyi toparlayayım sevgili hocam.
Buyurun.
Yani Zeydiler bu Yemen meselesi ortaya çıktığında Osmanlı'dan yana tavır alıyorlar. Yani Osmanlı da mezhepçi bir politika izlemiyordu. Türkiye'de mezhepçi bir politika izlemiyor. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani Türkiye'nin bu itidalli, mezhepçi olmayan, barış ve huzur isteyen, sulh ve sükunet isteyen, demokrasi isteyen dış politikası sessizlik temelinde gittiği için hocam, başkaları kendi mezhepçi şirretliklerinin gözükmesin diye Türkiye'ye ilişkin inanılmaz tezvirat yapıyorlar. İnanılmaz sis yapıyorlar. Yani IŞİD destekçisi olarak anıldık biz ya. Yani aylarca. Yani gerçekler ortaya çıkana kadar. Halbuki şimdi Orta Doğu'da biraz saflar netleşmeye başladığında kimin kimin adına vekaleten savaştığı da gün gibi ortaya çıkıyor hocam.
Aynen.
Anlatabildim mi? Ve Türkiye'nin mazlum pozisyonu da ortaya çıkıyor. Yani insanlara dert anlatmak zorunda kaldık. Ve içimizde de hainler vardı maalesef.
Her zaman olduğu gibi diyorsunuz.
Yani işte MİT tırları meselesinde olduğu gibi, yani kendi politikamızı, yani barış isteyen, sulh sükunet isteyen politikamızı bir türlü dünyaya anlatamadık ve üstümüze sıçrayan çamurları temizlemek durumunda kaldık yani. Halbuki Türkiye sadece bu dış politikasıyla değil, demokrasisiyle de, yani bakın Alevi kardeşlerimizin derdi yok demiyorum, var ve Alevi açılımından yanayım ben. Yani etnik meseleler gibi mezhebi meselelerimizde demokrasi içinde, barış içinde müzakere ederek halletmek durumundayız. Yani bu ülkede Aleviler, Sünniler, Türkler, Kürtler kardeş olduğunda sadece bizim ülkemiz için bir şey yapmış olmayacağız hocam.
Hocam zaten öyle. Emin olun öyle. Hiç yani sadece
Bunu gösterebildiğimizde, yani o içeride, yani ülkemizi kötü gösterecek tezviratlar bittiğinde ve bu ülkenin parıltısının izin verildiğinde o zaten güneş gibi parlayacaktır. Yani başka bir Müslüman ülke yok. Böyle farklılıkları bir arada yaşatmaya çalışan. Ve o zaman gerçekten de sadece Müslüman dünyanın ağabeyi olmayacağız, örneği de olacağız. Hani hep Türkiye modelinden bahsediliyor ya. İşte Türkiye modeli bu. Ya bu mezhepçiliğe lüzum yok. Müslüman kanı dökmeye lüzum yok. Yani biz demokrasi içinde hem dünyayla hem de Müslümanlarla bir arada yaşayabiliriz. O yüzden çözüm süreci çok önemli. Türkler ve Kürtler Müslüman dünyanın siyasi bilinci en yüksek iki halkı. Yani bunlar bir arada yaşamayı, bir arada bir devlet yönetmeyi, güçlü demokrasiyi başarabilirlerse, yani bundan daha büyük İslam'a hizmet olamaz. Yani. Şimdi söz sende hocam.
İnşallah, inşallah olacak hocam.
İnşallah.
İnşallah olacak. Hocam tabii siz kısmen belirttiniz Yemen'in çok stratejik bir önemi olduğunu izleyicilerimizle bir kez daha paylaşalım. Çünkü özellikle deniz yolu geçişinde Yemen'in ayrı bir yeri var. Boğaz kontrolünü sağlıyor olması, daha doğrusu Afrika kıtasına o geçiş noktasını kısaltıyor olması, Yemen'de orada oluşan gelirin çok yüksek bir liman geliri,
Dünya denizlerinde 20 tane böyle bölge varmış hocam. Yani orayı kontrol edersen orayı tamamen denetimin altında tutarmışsın.
liman aynen.
Bu Yemen'de onlardan bir tanesi.
Tabii ki dikkat ederseniz hep bu tür olaylar böyle merkezlerde oluyor hocam. Çok kritik yerlerde oluyor. Hatırlayın işte Basra Körfezi'nde yaşanması, işte İstanbul Boğazı'nda, Çanakkale Boğazı'nda bizim yaşadıklarımız, keza orada Yemen'de yaşanan olaylar, hepsini çok iyi değerlendirmek lazım. Ama burada elde edeceğimiz bir sonuç var hocam. Ne yazık ki biz Müslümanlar diyeyim artık, biraz daha bu tür oyunları, ayak oyunlarını çok iyi bilmemiz lazım. Siz biraz önce çok güzel ifade ettiniz, bu mezhep çatışmalarını falan bir tarafa bırakmak lazım artık. Yani artık ortak bir paydada hareket edip geleceğe hedeflenmek lazım. Bunu tüm Müslümanlar için söylüyorum. Aksi takdirde birbirlerini parçalayarak, birbirlerine zarar vererek hiçbir yere gitme imkanları olmadığını öğrenmeler lazım. Yoksa hep Batı kazanacak.
Ya büyük ihtimalle Ünsal hocam zaten o
Hep İsrail kazanacak. Bakın net olarak söylüyorum. Hep işte
büyük çoğunluk bunu görüyor, o sessiz çoğunluk. Yani Türkiye'de de mesela sesler çıkıyor, gürültüler çıkıyor değil mi?
hocam,
AK Parti %50 ile iktidar oluyor. Niye? Çünkü sessiz çoğunluk bir şey yapmıyor. O duruyor, gözlüyor. Yani milletin omurgası yerinde duruyor. Büyük ihtimalle Müslüman dünya da böyle.
ya hocam geçenlerde de
Yani şimdi Müslüman dünya sadece Selefilerden ve Şiilerden ibaret değil ki. Yani büyük çoğunluk daha mutedil. Yani kendi Hayatını yaşamaya çalışan, Müslümanlığını mutedil şartlar altında yaşamaya çalışan, tasavvufun inceliklerine, zarafetine sahip insanlar. Yemen'de de öyle. Yani Müslüman kardeşler, ıslah hareketi en güçlü hareket aslında. Ama maalesef bu dünyada en çok bağıranın, en çok zırlayanın sesi duyuluyor. Yani o yüzden de Türkiye anlaşılıyor ama Türkiye'yi de Müslüman dünyanın sessiz çoğunluğu anlıyor.
Kesinlikle katılıyorum hocam.
Niye biz demokrasiyi ön plana çıkartıyoruz? Yani sessiz çoğunluk bizden yana. Onlar bizi biliyorlar çünkü.
Geçen yazarın ismini şu an hatırlamıyorum ama AK Parti ile ilgili bir yazı yazmış hocam. Yazıda da şunu söylüyor. Eğer AK Parti diyor %70 oy alırsa diyor Türkiye'de iç savaş çıkar diyor. Okudunuz mu onu siz?
Okudum.
Ne diyeceksiniz? Bu ruh halinde bir <laughs> irdeleyin hocam. Nasıl bir şey? <laughs>
Ya niye insanların %70'i bir yere yöneliyorlar? Bunu izah etmek yerine, değil mi? Yani o
Yani bu bir güçtür değil mi? Yani baktığınız zaman bir birliktir.
şüphesiz hocam, asıl toplumsal psikoloji açısından bakıldığında
Toplumun belli bir amaca doğru gittiğinin göstergesidir. Sağlıklı bir düşüncedir.
toplumsal marjlara, kenarlara savrulmamış, ülkesinin geleceğini düşünen, kumpasa, provokasyonlara gelmeyen %50 ile 70 arasındaki insanımız sayesinde, o omurga sayesinde biz duruyoruz zaten.
Aynen öyle.
Yani tesbihin imamesi dağılsa, omurga dağılsa zaten darmadağın oluruz. Yani herkes geziciler kadar radikal olsa, herkes geziciler kadar şiddeti kutsasa, o büyük çoğunluk kıyamet kopar.
Aynen.
Burası da Suriye olur zaten. Yani o beğenmediği %70 sayesinde biz varız, Türkiye var. O analarımız, babalarımız, dedelerimiz, ninelerimiz sayesinde onlar oturuyorlar ya hep dua ediyorlar. Hep ülkesinde fitne fesat olmasın, Allah devlete zeval vermesin diye o dualar sayesinde biz duruyoruz zaten.
Fakat orada da üzücü olan ne biliyor musunuz hocam? O yazarın daha düne kadar çok farklı şeyler ifade ediyor olması ve bir anda bazı görevlerini bıraktıktan sonra da tamamen farklı şeyler yazması insanın içini acıtıyor. Hakikaten içini acıtıyor. İnsan şunu soruyor. Ya daha önce niye yazamadın veya yazmadın? Niye elindeki oyuncak alındı da o yüzden mi bunları yazıyorsun veya söylüyorsun diye de sormak lazım diye düşünüyorum.
Yemen'e rağmen petrol fiyatları niye çok yükselmedi hocam?
Hocam bir kere şunu ifade edelim. İlk gün yükseldi.
Evet.
%4'e yakın bir çıkış oldu petrol fiyatlarında. Yanılmıyorsam 4.58'e kadar çıktı, tam hatırlamıyorum ama daha sonra bu olayın çok geçici olduğu ve bu olayın
Herhalde koalisyonun kazanacağı ve İran'ın göze alamayacağı anlaşıldı.
evet aynen hocam beklenti hemen devreye girdi. İran'ın etkisiz bir eleman olduğu, daha doğrusu etkisiz kalacağını ve koalisyon güçlerinin çok etkili hareket edeceğini ve bu işi çözeceklerini kanaatine vardılar. Nihayetinde işte geldiğimiz noktada o.
Türkiye'nin de destek vermesi, çünkü Türkiye Şimdi biz tabii Yemen'de olup biteni mezhepçilerin karşılaşması diye tasvir ediyoruz ama yani Türkiye'de destek verdi. Niye? Gene darbe girişimi nedeniyle. Yani Türkiye kendi ilkeli politikasını orada da uyguladı. Yani Husiler darbe girişiminde bulunuyordu.
Mevcut iktidara karşı.
Mevcut iktidara karşı. Dolayısıyla da o halktan yana olan tavrı nedeniyle diplomaside böyle bir yol tercih etti.
Petrodolar adlı Twitter kullanıcısı da Tuncay Emir sanırım hocam. Diyor ki Aden Körfezi'nin tıkanması kimin işine gelir şeklinde sormuş. Aynı zamanda devam etmiş. Bugünkü kesintiler bize elektrik üretim kaynaklarında onlarca nükleer santralin gerektiğini anlattı. Seyircimize şunu söyleyelim. Ben yıllardır, 15 yıldır televizyon ekranlarında hep aynı şeyi söylüyorum. Bu ülke en kısa zamanda nükleer enerjiye kavuşmalı. Kim ne derse desin, hangi o yeşil Greenpeace falan filan ne derlerse desinler, hiçbirini dinlememek lazım. Dünyanın bütün gelişmiş ülkeleri nükleer enerji kullanıyor. Türkiye'de nükleer enerjiye geçmeli. Türkiye'nin nükleer enerjiye geçmesi demek aynı zamanda üretim kapasitesinin de bir anda artması anlamına gelir.
Sevgili hocam, ben eski çevreci olduğum için yani bu rahatlıkla söyleyeyim ama şu
Enerji maliyetlerinin, ama geminiz yok burada hocam yani. <laughs>
çok net ortaya çıktı. Türkiye dünyada hangi enerji kaynakları varsa, gücü hangisine yetiyorsa, coğrafi olarak, tabiat imkanları olarak mutlaka onları yapmalıdır. Çünkü nasıl biz ihracatta hep diyoruz,
Bir dakika. Yani nükleer enerji öncesinde mi yapmalıdır diyorsun?
hepsini, nükleer enerji dahil olmak üzere bugün gördük ki tek bir yere bağlanırsanız belinizi kırarlar.
Hepsini ha dahil diyorsunuz, tamam.
Anlatabildim mi? Yani nasıl ihracata yöneldiğimiz ülkeleri çeşitli tutmakta fayda varsa krizlere karşı, yani böyle zamanlarda da mutlaka enerji kaynaklarımız çeşitli olmak zorundadır ki hemen yerine başkası girsin. O ortaya çıkmış oldu. Bunun için de bak dünya neyi kullanıyorsa dedim. Anlatabildim mi? Ve bölgemizin, coğrafyamızın, tabiatımızın imkanları neyi bahşediyorsa onu yapmalıyız.
İşte hocam iki tane nükleer enerji santrali kuruyoruz. Başımıza gelmedik kalmadı dediler ya. Neler neler yaşattılar bize. Düşünün yani. Bunun arkasında neler var? Niye acaba Türkiye'nin nükleer enerji santrali kurması bunca yıl engellendi veya engellenmeye çalışıldı veya yaptırılmadı? Bir bakmakta fayda var diye düşünüyorum.
Olmaz olur mu? Gene nükleer başlıklı füzelerle ilgili 1600 taneymiş dünyada bunu yapabilecek kapasitedeki istasyon. 40'ı da İsrail'de.
Ne güzel hocam. <laughs> İçimizi aydınlattınız.
Yani şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Yani ülkemizin güçleri her açıdan yükseltilmelidir. Yani başka türlü biz kendi enerji problemimizi çözecek yolların önüne atarsak kendimizi, oraya ilişkin tezvirat yaparsak Nükleer silahlara sahip olanlara hizmet etmekten başka hiçbir şey yapmış olmuyoruz hocam.
Hocam arkadaşlar yavaş yavaş grafiklerimizi de hazırlasınlar. Birkaç dakika var.
Büyümeye gelelim. Bugün büyüme rakamı açıklandı.
Büyümeye gelelim. Çünkü bunun üzerinden de çok konuşacaklar, çok şey ifade edecekler. Yavaş yavaş konuşmaya başladılar.
2014'ün son dilimine ilişkin çok endişeliydik.
5 nolu grafiği arkadaşlarımız hazır etsinler.
Ben ekonomi bilgilerimi döktüreyim mi hocam?
Bugün döktürün hocam, buyurun.
<laughs> 2014'ün son çeyreğine ilişkin çok endişeliydik büyüme rakamları düşecek diye.
Zaten ne deseniz çıkıyor hocam. Buyurun.
Çok şükür o 2.6 geldi. 2014 ortalaması da 3'e çok yakın geldi. Bu önceki yıla göre iyi bir rakam. Dünyadaki ekonominin gerilemesine göre de çok çok iyi bir rakam. Yani 2014 zor bir yıl olmasına rağmen başarıyla bitti diyor ekonomiden anlayanlar.
Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz üzere <laughs> Erol Hocam büyüme rakamlarını yorumladı. Hakikaten <laughs> ifade etti.
Yorumlamadım ve ayrıntısını sen söyle diyor.
Ama üzerine de koyacak bir şey yok hocam. Grafik sanırım ekrana konmuş olmalı. Hocam tabii Türkiye'nin %5, 5,5 gibi minimum büyüme sergilemesi gerekiyor.
Büyümesi lazım.
Niye böyle bir büyüme sergilememiz lazım? Çünkü gelişmiş ülkeler seviyesine hızla yaklaşabilmemiz için ve 2023 hedeflerini tutturabilmemiz için, 2050-2071 hedeflerini tutturabilmemiz için. Fakat büyüme evet bu yıl küçük geldi. 2014 yılı için küçük geldi. Bunu ifade etmekte hiçbir sakınca yok. Fakat dünyada neredeyse tüm ülkelerde tüm ülkelerin büyümelerinde bir küçülme var. Onların hepsine bakıp değerlendirdiğimizde izleyicilerimiz grafikte de görebilir. Türkiye neredeyse dünyada ikinci en çok büyüyen ülke sınıfında hocam.
Gene Çin'in ardından mı hocam?
Bizden daha fazla büyüyen
Polonya var.
Polonya var hocam 3.1. Ondan sonra Türkiye geliyor, Güney Kore diye devam ediyor. Baktığımız zaman tüm dünyada bir küçülme varken veya büyüme sınırlanmışken, öyle diyelim hocam.
Hı.
Büyüme sınırlanmışken Türkiye'de büyümenin 2.9 olmasının da kötü olmadığını bir kez daha burada ifade edelim. Gelelim başka bir şeye. Türkiye 2014'te neler yaşadı? Onlara bakalım bir de hocam. Bunların hepsi büyümeyi zorlaştıran, büyümeyi engelleyen, yani işte
Neler yaşadığımızı milletimiz biliyor hocam. Sen diğer rakamlara, yani neye rağmen bu büyüme sağlandığını milletimiz biliyor.
siz söyleyin o zaman o kısmında hocam neler yaşadığımızı hakikaten bir daha hatırlamak lazım. Bunların hepsi bir araya geliyor, Türkiye'nin büyümesini sınırlıyor hocam.
Evet.
2013'ün sonunda yaşadığımız olaylar, işte Gezi olayları 2013'ün sonunda başında Mayıs ayında yaşanan olaylar, bunların toplumsal etkileri, İnsanlarımızın psikolojik durumlarının farklılaşması ki sizin konunuzla ile Merkez Bankası'nın bu süreç içerisindeki tutumu, ondan sonra dünyada faizle ilgili tartışmaların gündeme gelmesi, bununla ilgili birçok sorun, dünyada yaşanan siyasi kargaşalar, ekonomik kargaşalar, FED kararları, FED'in faiz artıracak olup olmaması gibi birçok unsur geliyor, Türkiye'nin büyümesini etkiliyor.
Merkez Bankamızın tutumu. Hani barış sağlandı diye çok konuşmuyoruz ama. FED kararları. Evet.
Bunu bu şekilde değerlendirmekte fayda var. Ama şükürler olsun ki Japonya küçülmüşken, İtalya küçülmüşken, Brezilya küçülmüşken, neredeyse Fransa da küçülmüşken hocam, biz Türkiye olarak büyüyen bir ülke sınıfında yer almak.
Neredeyse değil, Fransa'da küçülmüş.
Fransa'da işte 0.2 hocam, küçülmüyor yani sıfıra yakın diyebiliriz.
0.2. Evet.
Dolayısıyla Türkiye bu anlamda, büyüme anlamında Allah'a çok şükür olsun ki 2014'ü de oldukça iyi geçirmiş durumda hocam.
Kişi başına düşen milli geliri de açıklandı. O da yükselmeye devam ediyor.
Hocam orada da 10.818 rakamına ulaştık ki hep söylüyoruz yani orta gelir tuzağı, orta gelir tuzağı. İşte burayı çok hızlı geçmek lazım. Hızlı 12.500 dolara doğru Türkiye'nin bir şekilde gitmesi lazım hocam. Eğer orayı da başarabilirsek Türkiye gelişmiş ülkeler seviyesine çok hızlı gider diye düşünüyorum.
İnşallah.
Bu sırada da süremiz doldu hocam.
Doldu mu? Kusura bakma, hep ben konuştum bugün hocam.
Söyleyeceğiniz varsa bir 30 saniye kadar vaktimiz var.
Ha, kusura bakma, hep ben konuştum diyeceğim yani.
Bugün özel... <laughs> Estağfurullah. Estağfurullah. Sevgili izleyiciler, bu haftada Derin Ekonomi'nin sonuna gelmiş bulunuyoruz efendim. Haftaya daha farklı konularla görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar.